ORSA, Amiral'in Seyir Defteri. Yazan Mustafa Uğurlu.
Denizlere sevda, ülkeye sadakat ve sönmeyen bir umudun hikayesi. Deniz Kuvvetleri'nin Rönesans dönemi. Silahlı kuvvetlerdeki gizli yapılanmalar. 15 Temmuz pususu ve başka bir kıtada sürgün yılları. Amiral Mustafa Uğurlu bu kitabı dostları için, yosun kokusunu sevenler için yazdı. Bu kitabı tüm bunlara göz yumanlar için yazdı.
Poyraz rıhtımının o sabah seremonisi derinden etkilerdi beni. Gemiler canlı gibi gelirdi bana. Her sabah kükreyerek uyanırlardı. Uyandıklarında kalın halatlarla, zincirlerle bağlı olduklarını anlarlardı. Onlardan kurtulup açık denizlere çıkmak isterlerdi sanki.
ORSA, Amiral'in Seyir Defteri. Şimdi sizinle.